Kayıt Dışı İktisat'tan herkese merhabalar. Ee, bu yayında şu anda Pera Palas Oteli'nden İstanbul Beyoğlu ilçesinde yer alan, işte tarihi bin sekiz yüz doksan iki yılında yapılmış Pera Palas Oteli'nden sizlere seslenmeye çalışıyorum. Ee, burada bir işte, e, konaklamamız söz konusu oldu belli bir nedenden dolayı. O konaklama sırasında da aklıma geldi aslında, işte burası tabii çok sayıda yazarların, e, bilim insanlarının, devlet başkanlarının vesaire kaldığı bir otel. İşte Ernest Hemingway'de kalmış, Agatha Christie'de kalmış, işte Tito'da kalmış vesaire vesaire. Daha önceki videolarda, kayıt dışı iktisat videolarında ismi geçen insanlar bunlar. Ee, işte Greta Garbo kalmış falan var. Yani pek çok kalan kişi var. Mata Hari kalmış, ünlü ajan. Ee, ama onun ötesinde de bir Agatha Christie'nin kalması şöyle önemli. Tabii otel bunu iddia ediyor. Ne kadar doğrudur bilemiyorum. Ee, olmayabilir ama biliyorsunuz kendisi cinayet romanları yazarı ee, ve işte Orient Express'te cinayet kitabının da yazarı. Orient Express aslında bu otel için, yani bu otel Orient Express yolcularını ağırlamak için yapılmış olan bir otel. E, Agatha Christie de çok seviyormuş, kalıyormuş. Kalırken de burada hani en azından belki o kitabı yazmasa da e, sonuçta bir çalışma masası vesaire var odasında. dört yüz on bir numaralı oda. E, illaki bir şeyler yazmıştır. E, ki keza hani Hemingway de mesela gazetecilik yaptığı zamanlarda gelmiş. Buradan tabii gazete yazıları göndermiş İngiltere'ye, yazdığı dergilere, yazdığı gazetelere. Sonuçta yazarlar için çok aktif bir otel. Belki benim için de işe yarar dedim. Çünkü e, yani bir süredir bir kitap yazmaya çalışıyorum. Henüz daha bitmedi ama yani aslında biraz da bu videoyu o kitabın promosyonu olarak düşünün istedim. E, çünkü kitap e, şeyde e, muhtemelen yani şu anda e, Kasım ayındayız e, iki bin yirmi dört yılının. Yani herhalde ilkbahara anca yetişir. Hani kesin şu tarihte olur diye bir şey söyleyemiyorum ama e, ilkbahar sonu belki ilkbahar. Yani biraz tabii orada yayın evi süreçlerine vesaire de bağlı. Nedir bu kitap? Böyle teknik bir kitap değil. Ben hani daha evvelden teknik bir kitap kayıt dışı ekonomi üzerine elimden geldiğince yazdım. Yakın zamanda bir e, edited volume diyebileceğimiz hani e, Handbook of Informal Economy de çıktı. Benim editörlüğünü yaptığım. Ama bunun ötesinde bu kitap Türkçe bir kitap öncelikle. İngilizce değil. E, ve e, iktisat eğitimi almış olsun olmasın, e, ekonomiden anlasın anlamasın diyelim. E, yani belki bir ortaokul mezunu, bir lise mezununun dahi yani üniversite seviyesinde e, iktisat ekonomi dersi görmemiş bir e, okuyucunun bile anlayabileceği bir kitap şeklinde yazmaya çalışıyorum bu kitabı. E, daha başlığına da karar da vermiş değilim ama hani herkes için ekonomi gibi bir şey olabilir belki. Şimdilik herkes için ekonomi diyelim. E, çünkü hakikaten herkes için ekonomi bilmek önemli. Maalesef ülkemizde ekonomi ve finans yazarlığı düşük ve genelde aslında burada e, finans okuryazarlığına e, önem veriliyor. Ekonomi ve finans okuryazarlığı düşük. Finans okuryazarlığına daha fazla önem veriliyor. İşte borsadan ne yapmak lazım, nasıl yatırım yapılır, işte bonolar, tahviller vesaire ki bunlar tabii ki önemli. Aslında bunlar da ekonominin bir parçası. Finans da bence ekonominin bir parçası ama ekonomi okuryazarlığı sadece finansal okuryazarlıkla alakalı olan bir şey değil. Sadece yani faize koy mu koyayım, Bitcoin'e mi yatırayımdan farklı bir şey aslında. Ki onun kitapları zaten var.
Ama ekonomi okuryazarlığı birazcık daha bunları da bilmekle, bunları bilmeyi içermekle beraber biraz daha işte ne bileyim ben yani enflasyon nedir, nasıl ölçülür ama yine herkesin anlayacağı çok teknik olmayan ifadelerle işte e, ne bileyim üretim nasıl ölçülür, işte iş gücünün ekonomideki payının azalması ne anlama gelir, e, niye böyle oluyor, vergilerin yükü nasıl dağılır, e, işte Türkiye ekonomisinin belki aslında çünkü yaşadığımız ülke Türkiye, e, biraz tarihsel bir perspektiften yani en azından yirminci yüzyıl boyunca neler oldu bitti Türkiye ekonomisinde, dünya ekonomisinde neler oldu bitti, Türkiye bundan nasıl etkilendi? Ama dediğim gibi bunların hiçbirine e, teknik olarak hani ben böyle bir akademik kitap yazmıyorum. Öyle bir niyetim yok. Yani belki ileride onu da yazarım ama şu andaki amacım öyle bir kitap yazmak değil. E, bu kitap açıkçası daha ziyade böyle üniversitelerin lisans ekonomi bölümlerini bitirmemiş veya en azından o bölümleri bitirmiş olsa bile çok da fazla açıkçası ekonomiye girememiş, ekonomiyle haşır neşir olamamış insanlara yönelik bir kitap yazmak. Yani dolayısıyla aslında ekonomik okuryazarlığa, Türkiye'deki ekonomik okuryazarlığa katkıda bulunmak elimden geldiğince. Dediğim gibi yani, şu, yani kitabın bir şeyi var, taslağı var. Bayağı, bayağı da yazdım iki yüz elli üç yüz sayfa ama e, daha çok dağınık duruyor taslak. Onları biraz bütünleştirmek gerekiyor. İşte daha üzerinden geçmem lazım. Her okuduğumda bir hata, eksik vesaire bir şey çıkıyor çünkü. E, o yüzden hani daha Kasım ayında olmamıza rağmen ilkbahar anca yetişir diyorum ama belki de yaza doğru yetişir, bilemedim. Çünkü yani bir yandan diğer işte akademik çalışmalar, dersler vesaire devam ediyor çünkü. E, ama elimden geldiğince hızlı bir şekilde bu kitabı basmaya çalışacağım. Umarım e, ilgi de uyandırır diye düşünüyorum. E, bu yayında söyleyeceklerim kısa bir şekilde bu kadar. E, şimdilik beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.